Bakalım sırada kim var? Çok teşekkürler Erhan'cığım.
Evet, sırada Yurdanur var. Yurdanur'cum senden de aday numaranı alalım. yüz yedi. Bol şanslar diliyoruz sana. Yurdanur bizlere e, sözü Ahmet Kaçar'a, müziği Şükrü Tunar'a ait Unut Beni adlı eseri seslendirecek. Yurdanur sizlerle.
Tebrikler Yurdanur. Şöyle alayım seni.
Yurdanur, ayakkabının topukları çok mu yüksek geldi?
Evet.
Evet.
İp cambazı gibi yürüyorsun. Ha? E niye söylemedin ben onların üstüne rahat edemiyorum diye?
Sen arkadaki görüntüyü görmen lazım reklam arasında. Hepsi spor ayakkabıları giyiyorlar, bunları çıkarıyorlar ayaklarından, yürüyemiyorlar.
Gördüm. Gördüm.
Ben e, saat altıdan bu yana mı yediden bu yana bu ayakkabıların üzerindeyim.
Peki niye?
Artık spor ayakkabı gibi oldu benim için mesela. Son derece rahat değil mi sizin için de?
Jogging
Niye?
Ay tabii koşabilirim, atlayabilirim, zıplayabilirim.
yapabilirsiniz ya. Rahat.
E şimdi yeni moda topuklu ayakkabıyla spor yapma.
<laughs> Öğrenecekler.
Gerçekten mi?
Tabii.
E ne oluyor? Sağlıksız bir şey değil mi peki bu?
E, anladığım kadarıyla bayanlar yapıyor onu sadece. Topuklu ayakkabıyla e, step yaptığınızda kalça ve bacak kaslarınız daha çok çalışıyormuş.
Ha, bunu yeni öğrendim, bilmiyordum bunu.
Allah Allah.
Yeni moda. Stiletto mu? Öyle bir şey ismi. Stiletto galiba.
Stiletto diye bir ayakkabı cinsi var benim bildiğim, evet.
Galiba. Evet.
Hmm.
Özel bir ayakkabısı var onun.
Evet, peki.
E, niye söylemiyorsun bunlar benim ayağıma rahat değil, ben bunlarla yürüyemiyorum, sahnede rahat edemem. Belli ki zaten düşeceğim korkusundan şarkıyı da söyleyemedin.
Ama maşallah bir haftada Eda olmuş.
Ne olmuş?
Eda, ooo.
Eda oturmuş. <laughs>
Belli yani.
Ev kızıyım demişti geçen.
Ev kızıyım demişti, ruhta var belli. Öyle hani bir, tabii duruyor işte, sen de seyirci olarak bakıyorsun ağzından bir şey çıkacak diyor.
Star ruhu var.
O esleri mesleri bir haftada kapmış yani. Vallahi.
Çok çok önemli yorum.
Ev kızı için çok önemli bir şey.
Çok önemli bir eleştiri.
Çok önemli bir şey bir ev kızı için.
Vallahi. Peki. Genel olarak böyle atlar. Peki Ebru Hanım?
Bir kere oradan çıkışından bu yana beni kendine baktırdı. Su gibi. Yani elini ne yapacak?
Çok teşekkür ediyorum.
Hareket genelde e, çok önemli sanatçılar sahnede çok fazla konuşmazlar.
Evet.
O büyülerini bozmamak adına zaten. Çok az bir iki kelime hoş geldiniz ederlerse ederler, etmezlerse çok fazla sohbet etmezler diye bilirim ben. Gördüğümde oydu bugüne kadar. Ee, oradan çıkışından itibaren seyrettim. Elini ne yapacak, ne edecek, o kadar zarif ki, o kadar kırılacakmış gibi geldi ki. Yani saçı, başı, makyajı, kılığı, kıyafeti benim mesela çok hoşuma gitti. Oturup seyredebilirim. Şarkısında problemler vardı. Yok dersem yalan söylemiş olurum. Ama bir ev kızı için bence fazla fazla profesyoneldi. Eğer eğitimli ya da sahne deneyimi olan bir arkadaşımız olsaydı daha farklı bakabilirdim. Ama bir ev kızı için bence fevkalade güzel bir performanstı.
Çok teşekkür ediyorum.
Ev kızı star.
Ev, ev kızı star.
Peki. Ebru Hanım, siz demin e, bir başka yarışmacının mikrofon tutuşu ile ilgili bir yorum yaptınız.
Hı.
Yurdanur'da bir problem gördünüz mü?
Çok asil, çok zarif.
Hı.
Yani böyle kırılacak bir şey tutuyormuş gibi. O çok hoş bir görüntüdür.
Fakat görüntü olarak galiba iyiydi. Fakat biz içeriden izlerken sesçi arkadaşlarım beni uyardılar. Çok uzakta tutuyor mikrofonu dediler.
Hı hı.
Ve e, bu sonuna kadar açmışlar. Siz bunun e, bilmiyorum, demek ki siz gözlemediniz oradan.
Normalde, hayır normalde mikrofon uzaktan tutulur. Öyle ağzınızın içine sokmazsınız mikrofonu.
Hmm.
Sesçiler bunu ona göre organize ve e, burası televizyon olduğu için evet haklı olabilirler ama sahnede genelde mikrofon biraz uzak durmalıdır ağızdan diyebilirim Bülent Hanım.
Ama sonuna kadar açıktı mikrofon. Evet.
Aynen öyledir.
Ya, ekran olduğu için bir şey diyemem ki
Evet.
Böyle tutulur mikrofon.
ekranda bile büyük sesler genelde gene böyle okurlar.
Evet. Evet.
Yani sesi güçlü olanlar yine böyle okurlar.
Buraya böyle mikrofon, bu yeni moda bir şey, böyle ağzın içine doğru. Böyle bir tarz yok. Böyle okur.
O kadar uzak tutuyor.
Yani mikrofon ayaklığında da
Ama tabii o ses oraya...
Hiç Behiye Hanım'ı görmediniz mi?
Kimi?
Behiye Hanım hep böyle tutar.
Beyi Hanım. Beyi Aksoy.
Tabii.
Evet, evet.
mikrofon ayaklığı da da mutlaka mikrofon ayaklığı biraz kısa olmalı.
Mikrofon o...
Bayanın dişi, ağzı, dudağı gözükmesi gerekir.
Evet. Aynen öyledir.
Böyle ağzınızın önüne
Evet, evet.
Bak kaşarlaştı.
getiremezsiniz.
Buyurun.
Ne dediniz Bülent Hanım?
Kaşar oldu.
E, yok.
Bayağı öğrendi bu işleri diyor.
Öğrenmiş dedi benim için efendim.
Ha, peki.
<laughs> Öğrenmiş dedi.
<laughs> Öğrenmiş dedi, peki.
Tabii.
Öyle dedim.
Evet.
<laughs> Rütük...
Öğrenmiş.
Rü, He,
Miş dedi, tam.
Öğrenmiş dedim.
rütüksel anlamda öğrenmiş dediniz efendim.
Harfi harfine. <laughs>
<laughs>
Çok güzel, peki.
Ama hakikaten çok etkilendim. Yani büyülü büyülü seyrettim. Ee, mesela teşekkür etmesi, cevap vermesi bile bir ayrı asalet içeriyor. O yüzden hakikaten kutlarım. Ben vallahi bu kadar asalet olamıyor. Bir, bir, bir süre sonra başlıyorum. Öyle mi? Evet falan diye böyle kendimi dağıtıverebiliyorum. Çok hoşsunuz.
Çok teşekkürler.
Belli o
Çok.
Çok teşekkür ediyorum.
evde, belli o evde aynanın karşısında saç fırçasıyla söyleyenlerden. Belli yani.
Evet.
Kız kardeşleriniz var mı?
Ya ütü kordonu ya saç fırçası söylemiş o zamanında.
Kaç kardeşsiniz?
İki kardeşim.
Bak.
Büyüğünüz mü, küçüğünüz mü?
Ben büyük, kardeşim küçük.
Hmm.
Hep Yurdanur, hep böyle bir hayalim vardı değil mi? Böyle uçuş uçuş bir şifon elbise giyeceksin, burana bir gül takacaksın. Çıkacaksın böyle herkes seni seyredecek değil mi? Belli yani. Var mıydı?
E, vardı.
Var.
<laughs>
Ve bir şey söyleyeyim mi?
Belli, ruhta var.
Bak yüz hatlarında da burunda belki biraz düzeltme yapılabilir ama gözler çok hoş, kaş çok hoş, dişler de çok ufak şeyler yap ama çok güzel de bir suratı var mesela. Maşallah diyor.
Japon gibi.
Teşekkür ediyorum.
Ha?
Ha, Japonlar çok...
Tabii. Vallahi maşallah.
Evet.
Aysel gelse sana makyaj yapsa işte aynı oluruz.
Siz seversiniz Japonları.
Ben özel ilgi alanıma gittim.
Boyu boyunuza uygun.
<laughs>
Evet.
Ben biraz iri kalıyorum, olmuyor.
Evet. Siz de Japon gibisiniz, o yüzden çok seviyorum.
Öyle mi?
Öyle diyorlar.
Aa, Sayın Erkır.
<laughs> Japone. Peki, Japon gibi dedik, sizin yorumlarınızı alalım.
Nereden e, efendim geçtiniz bu eseri?
Kimden dinlediniz bu eseri?
Eseri kimden geçtiniz?
Sibel Can'dan dinledim.
Peki.
Ben otuz altı sene önce okudum bunu.
Bu parçayı.
Evet. Ama e, tarz tabii değişik.
Evet.
E, şeyin meyanda, ha, me, pardon.
Biraz yaklaştırabilirsiniz. Evet. Estağfurullah.
Meyanda e, tabii bir e, evet biraz bir şeyler oldu.
Evet.
Ama e, nedir bu öten böyle?
Konuşuyoruz.
Hayır hayır.
Arkadan bir ses geliyor herhalde.
Buradan evet bir
Hı.
E,
problem var sesle.
Şimdi bakacağız ona. Evet.
yani
Tamam. Peki Bülent Hanım, Orhan Bey.
Çok iyi yorumladı. Kendine has bazı nüansları vardı. Bizim alıştığımız klasik nüansların dışına da çıkabildi ama yanlış değildi. Bu arada Puandork dediğimiz bir serbest bölüm de vardı. Puandork serbest bölümde e, hiçbir enstrüman olmamasına rağmen hakimiyeti güzeldi. Bu da çok önemli bir husustur. Sesle, sesten dışarı çıkmadı ve usulü de tam zamanda yakaladı. Yani gerçekten bir ev hanımına göre e, son derece başarılı bir durum. Yorumu iyiydi ve sesi de güzel. Ayrıca kendisi de çok hoş, çok nazik, zarif, mağrur ve güler yüzlü, saygılı.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Ya işte Popstar bu yüzden güzel. Bak Çanakkale'de evde oturan bir kızın hayaliymiş.
İnsanın için ne kadar önemli.
Tabii ki.
Aynanın karşısında yaptığı şey yıllar sonra hakikaten bir tuvalet giyiyor, saçını başını yaptırıyor. Bence hakikaten hayaller burada gerçek oluyor. Bence bu yüzden güzel.
Zaten Armağan'cığım çok haklısın. Bu Popstar formatının e, keşfeden, formatı keşfeden, bulan kişi Avustralya'da kendi kızlarına bakmış, bakmış kızları ayna karşısında fırçayla şarkı söylüyor.
O da öyle bulmuş değil mi?
Yurdanur'un evde yaptığı gibi oradan çıkmış bütün bu yarışma. Çok ilginç bir şey gerçekten.
Peki sonrası ne olacak?
Fırçadan sonra mı?
E o...
Hayır hayır.
<laughs>
Ee, sonraki hayatları ya idame ettiremezse psikolojik dünyaları ne olur acaba?
e o onlar... E Bülent Hanım, herkes sonuçta kendi kariyerini kendisi idare ettirmekle görevli.
Evet, hepimiz için geçerli.
Bizim görevimiz jüri üyesi olarak ve Osmanlı'nın yapımcı olarak böyle bir isteği olan insanları buraya çıkartmak. Bizim işimiz bu yarışma bittikten sonra bitiyor. Artık o kendi kariyerini kendi kariyerini kendisi idare ettirmekle görevli.
Ben, ben biraz daha anaç ruhla bakıyorum. Tabii canım.
Muhakkak. Biz de elimizden gelen yardımları yapıyoruz. Armağan sekiz verdi. Bülent Ersoy yedi verdi.
Yedi.
Orhan Gencebay. Siz de sekiz diyorsunuz. Orhan Gencebay'dan da sekiz geldi. sekiz de Ebru Gündeş'ten geldi. Ne oldu?
Çok teşekkür ederim.
otuz dört puan oldu zannediyorum. Yurdanur'u tebrik ediyoruz. Aday numarası Yurdanur yüz yedi.
yüz yedi.
Eğer beğendiyseniz siz de oylarınızı gönderebilirsiniz. Reklamlardan sonra görüşmek üzere.